Türkiye'nin en uzun soluklu ve en sevilen dizisi Arka Sokaklar. Bizden hemen sonra ekranda olacak. Yaşlısı genci herkesi ekran başına kilitliyor. Arka Sokakları soluksuz izleyenlerden biri de dokuz yaşındaki Oğuz Kağan. Arka Sokaklar sevgisini CİMER'e yazdı. O sevgi karşılıksız kalmadı. Kendisini Arka Sokaklar dizisinin setinde buldu.
Kesin ateşi, yazık olmasın size. Polis.
Yaşından büyük eski bölümlerini internette bulup izliyor.
Yat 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 yat. Dur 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 dur.
Aksiyon olduğu için ben de izledim ve çok sevdim.
O kadar çok seviyordu ki sevgisi onu Arka Sokaklar setine götürdü.
Size en büyük hayranınızı getirdik.
Kendileri küçük, hayranlıkları büyük.
Türkiye'nin en uzun soluklu dizisi Arka Sokaklar on beş yıldır Kanal D ekranlarında. Yaşlı, genç, çocuk izleyeni çok, işte onlardan biri Oğuz Kağan, dizi on beş, o ise henüz dokuz yaşında.
Dikkat! Kamera.
Sadece televizyondan izlemek yetmedi ona. Hiç üşenmedi, polisleri ve arka sokakları ne kadar sevdiğini CİMER'e yazdı.
Sizlerin sevgisi bize onur vermekte.
CİMER'e gelen mesajın ardından İstanbul Emniyet Müdürlüğü Toplum Destekli Polislik Şube Müdürlüğü ekipleri harekete geçti. Oğuz Kağan'ı alıp arka sokaklar setine götürdü.
İlmek ilmek ilenmiş o yollar gelmiş.
Oğuz Kağan arka sokakları o kadar seviyor ki izlemediği bölüm yok. Hatta o kadar şanslı ki bugün yeni bölümü rejisörün monitöründen seyrediyor.
Vallahi canlı canlı daha iyi.
Sahne aralarında dizinin sevilen oyuncuları yanına gelince Oğuz Kağan'ın mutluluğu gözlerinden okundu.
Senin kadar falandım bu diziye başladığımızda.
Çok iyi oynuyor. Herkes
Takdiri aldınız.
Teşekkür ederim. Çocukların takdiri çok önemli bizim için.
Bir sürü bölüm var. yedi yüz tane falan. Hepsi en güzeli bence.
Ayırt edemedi.
Tamam, aramızda kalsın, siz burayı çekmeyin. En sevdiğin karakter kim?
Ee, herkes.
Set ziyareti sırasında Oğuz Kağan'ı büyük bir sürpriz daha bekliyordu.
Sahnede de oynamak ister misin?
Hocam sanıyorum bir ışık gördünüz.
Evet evet var. O yüzden hemen kaptık.
Oğuz Kağan aslında sadece ziyaret için gelmişti ama bugün bir çocuk bölümü de çekiliyor. Yönetmen de onu oyuna dahil etti.
Dizimize şeref verdi kendileri. O gayet de iyi bir performans. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Vallahi herkes iyi oynuyor.